Dur. Şunu çekeyim belki odur.
Evet. Muhtarım neredeyiz?
Kanlıca'da.
<laughs> Kanlıca'da değil mi?
Tabii İstanbul Kanlıca.
Hüs- Hüs- Hüseyin Hocam sen ne yapıyorsun?
<laughs> Devriyor.
<laughs> Hüseyin Hoca.
Ya bak küçükler de var altında.
Evet. Muhtarımla bugün Kanlıca avı, Kanlıca avına geldik diyelim.
Maşallah. Evet.
Hüseyin Hocam bir el salla kameraya. Hiç bakmıyorsun. <laughs> Mantara bak da kameraya bakmıyor.
Mantara bakıyorum. Kamerada bir şey yok.
Şöyle kendimi de çekeyim.
Çek çek.
Heh.
Burada bir şey var mı? İyi bak.
Yok abi orada.
Mantar aramaya geldik.
Şu ne kocaman?
Abi o bunu kestik yaptık.
Dereköy'ün su deposunun oralardayız. Gerçi mantarı bulan yerini söylemez değil mi muhtarım?
Söylemez. <laughs> İstanbul Kanlıca. İstanbul Kanlıca'dayız ya.
Şuraları arayalım. İyi bulduk burada.
Burayı bulduk ha. Bura gizlenmiş gelmiş buraya. Buraya geldim bak buradan geçtim gittim.
Evet.
Oraya bakmadım. Oradan bir kişilik yiyecek bulduk ya. Videoda mı?
Aynen. Şöyle. Böyle bulduk. Evet.
Maşallah.
Keserken de muhtarımla bugün daha kuruttuk.
Güzel.
<laughs>
Metin abi yatıver.